Aşağıda D N A'nın moleküler yapısı gösterilmiştir. D N A'nın yapısı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? D N A'daki nükleotitler alt alta bağlanıyorsa, şuradaki bağlardan bahsediyoruz. Bunlar fosfodiester bağlarıdır. Doğru. Ama karşılıklı olurlarsa ne oluyordu şunlar? Belki biraz sonra da söyleyecek. Hidrojen bağlarıydı. O zaman nükleotitler birbirlerine iki farklı şekilde bağlanıyor. Ya alt alta bağlananlar fosfodiester, karşılıklı iplikler ise zayıf hidrojen bağlarıyla bağlanıyor. Dikkat! D N A'ya ait bir iplik R N A için şifre verir. Bu olaya da ne isim verilir? Transkripsiyon, yazılma olayı denir. R N A'lar D N A üzerinden sentezlenir. D N A'da adeninin karşısında timin gelir. Bu şekilde de zaten gözüküyor. Zayıf hidrojen bağları D N A ligaz enzimiyle değil, eşlenme sırasında helikaz enzimleriyle parçalanır, yıkılır arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle E seçeneğidir. Peki hocam ligaz ne yapar? Şimdi D N A kendini eşlediğinde arkadaşlar, ipliklerden biri kesintisiz eşlenirken diğeri parça parça eşlenir. İşte bunlara da Okazaki parçaları denir. Ligaz enzimi gelip buradaki Okazaki parçalarını birbirlerine yapıştırır. O zaman cevabımız E seçeneği oldu. D N A'nın ve R N A'nın ayırt edilmesinde hangileri kullanılabilir? Şimdi şeker çeşidi tabii ki. D N A'da deoksiriboz, R N A'da ise riboz şekeri bulunur. Kendini eşleyebilme sadece D N A'da var. R N A kendini eşleyemez, kullanılabilir. Peki baz çeşidi, örneğin timin sadece D N A'dadır. Urasil sadece R N A'dadır. O zaman kullanabildik mi? Evet, kullanabildik. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği oldu. Bir D N A'da aşağıda verilenlerden hangisinin gerçekleşmesi mutasyon olduğunu kanıtlamaz? Baz dizilişinin değişimi mutasyondur. Adenin sayısının timin sayısına eşit olmaması mutasyondur. Çünkü adeninler hep timinlerle karşı karşıya gelmeli. D N A'ya aradan bir tane yeni nükleotit eklenmesi bir çeşit mutasyondur. Ama pürin sayısının yani adenin artı guaninin pirimidin sayısına yani timin artı sitozine oranının bir olması zaten bu beklenilen durumdur. Neden? Adenin kadar timin vardır, guanin kadar sitozin vardır. O zaman bunların birbirleriyle eşit olması gerekiyor zaten. Mutasyon olduğunu göstermez. D N A'nın bir kısmının bulunduğu yerden çıkması yani delesyon durumu denir buna. Bir çeşit mutasyondur. Cevabımız D seçeneğidir. Tek türe ait farklı bireylerin, yani örneğin insan türünün farklı bireyleri bizler, D N A'ları incelendiğinde nükleotit çeşitleri bu bütün canlılarda aynı olmak zorunda zaten. Adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri var ama şifremiz yani diziliş herkeste farklı.
Pürin bazlarının yani adenin ve guanin bazlarının pirimidin, timin ve sitozin bazlarının oranı her zaman bir olmak zorunda. Adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı sitozin sayısına eşit olmak zorunda. O zaman bu da ortak olmak zorunda. Bu durumda cevabımız bir üç D seçeneğidir. D N A ve R N A sentezinde yani yeni nükleotitler bir araya gelip nükleik asite dönüşecekler. Ne azalır? Su azalmaz arkadaşlar, artar. Çünkü büyük molekül sentezliyoruz. Yani dehidrasyon sentezi yapıyoruz. Ama adenin her ikisinde de azalır. Neden? Çünkü D N A'nın yapısında da R N A'nın yapısında da adenin var ve D N A R N A yapılırken harcanacak. Riboz ise sadece R N A'da harcanır. Çünkü D N A'da deoksiriboz harcanır. Bu durumda cevabımız yalnız iki B seçeneğidir. Aşağıda R N A'nın yapısı gösterilmiştir. R N A'nın yapısıyla ilgili olarak tek iplikten oluşur. Evet, tüm R N A'lar m R N A, T R N A, R R N A tamamı tek iplikten oluşur. Glikozit bağları ile nükleotitler alt alta bağlanır. Yanlış. Glikozit bağı burası bakın arkadaşlar. Azotlu organik bazla şeker arasındaki bağ. Ama alt alta bağlayan bağlar fosfo diester bağlardır. O zaman yanlış. Riboz şekeri, ortadaki riboz şekeri hem ester bağıyla fosfata hem de glikozit bağıyla azotlu organik baza bağlanır. Doğru. Cevabımız bir üç C seçeneğidir. Farklı tür canlıda sentezlenen ve amino asit dizilişleri dikkat aynı olan iki protein. O zaman aynı amino asit dizilişleri ise sayı da aynı olmak zorunda, aynı proteinler. Bu durumda amino asit sayı diziliş aynı ise peptit bağlarının sayısı aynıdır. Sentezlerine görev alan T R N A sayısı da aynıdır. Çünkü T R N A ne yapar? Amino asit taşır. E, amino asit sayı ve diziliş aynıysa o zaman T R N A sayısı da aynıdır. Sentezlerine kalıplık yapan m R N A'ların nükleotit dizilişi kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Neden? Şunu biliyoruz ki biz aynı amino asitler, örneğin bir X amino asidi hem rastgele yazıyorum A A A hem de A A G kodonları tarafından taşınabiliyor. O zaman aynı amino asit olmasına rağmen farklı kodonlar şifrelemiş olabilir. Kesinlikle dediği için üçe alamayız. Olabilir deseydi üçe alırdık. Cevabımız bu durumda bir iki B seçeneği olur. Şimdi m R N A'ya ait kodon şifreleri verilmiş. Peki bu m R N A'yı sentezleyen D N A'yı biz yazabilir miyiz buraya? Tabii ki yazarız. Urasilin karşısında adenin, guaninin karşısında sitozin.
Adenin, sitozin, adenin. Guaninin karşısında sitozin, adeninin karşısında timin. Çünkü bu D N A. Guanin. Guanin, adenin, guanin, adenin, adenin, adenin oldu. Peki. T R N A yani antikodon. Urasilin karşısında adenin, adenin, sitozin. Bakın hem T R N A hem D N A aynı oldu. T R N A'ya adenin, sitozin, adenin. Bakın T R N A ile D N A aynı oldu. Şimdi dikkat. Guaninin karşısında sitozin. Adenin karşısına timin yazamam. Burası R N A olduğu için urasil yazmam lazım. Şimdi guanin. S U G, S T G. Bakın ikisi farklı. Cevap bulmuş olduk. Burada yine G A G. Burada da yine A A A olur. Cevabımız bu durumda üç yani C seçeneği oldu. Omurgalı bir canlının üreme hücrelerinde olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi üreme hücresi protein sentezleyebilir mi? Tabii ki. O zaman D N A'dan R N A yapacak. R N A'yı da okuyarak R N A'daki şifreyi proteine dönüştürecek. O zaman transkripsiyon ve translasyon ortak. Bakın bizde özellikle omurgalı bir canlı demiş. Omurgalı canlıların üreme hücreleri kendilerini eşleyemiyorlar. Yani en kromozomlu olan bir hücre tekrar bölünemiyor. Mesela omurgasız olsaydı kraliçe arının ürettiği yumurta hücreleri mitoz bölünmeyle erkek arıya dönüşebiliyor. O zaman bunu kabul ederdik ama omurgalı bir hayvanda hücre, üreme hücreleri bölünemeyeceği için replikasyon olmaz. Cevabımız bir iki B seçeneğinde doğru olarak verilmiş olur. Aşağıdaki şekilde bir polipeptit sentezinin aşamaları gösterilmiştir. Polipeptit sentezi ile ilgili olarak amino asitlerin arasında peptit bağı kurulur ve polipeptit sentezlenmiş olur. Nerede gerçekleşiyor? Ribozomun içinde amino asitler arasında peptit bağı kuruluyor. Hidrojen bağı kodon ile antikodon arasında ribozomda kodonun örneği yazalım, başlangıç kodonunu A U G. Bir tane karşısına T R N A geliyor ya, ilk amino asit olan metionini getiriyor. U A S. İşte ikisinin arasında ikili ve hidrojen, üçlü hidrojen bağları kuruluyor. Kuruluyor. Sonrasında da ribozomun büyük ve küçük alt birimi birbirleriyle birleşiyor. İlk amino asit geldikten sonra. Doğru. R N A polimeraz, R N A nükleotitleri arasında fosfodiester bağı kurup R N A sentezini gerçekleştiriyor. Doğru. Cevabımız bir iki üç E seçeneği oluyor. Protein sentezi ve D N A replikasyonu olaylarında peptit bağı kurulması sadece protein sentezindedir. Çünkü D N A amino asitlerden oluşamayacağı için, D N A'nın yapısında nükleotitler olacağı için peptit bağı kurulmaz. A T P harcanması her ikisinde de ortak çünkü her ikisi de sentez olayı. Bir dehidrasyon olayı, küçük moleküllerin büyük moleküle dönüşmesi olayı. O zaman doğru. E, dehidrasyon sentezi olacağına göre, bağ kurulduğuna göre, kovalent bağ kurulduğuna göre su açığa çıkacaktır. Cevabımız iki üç D seçeneğidir.